Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda ax kare artı bx artı c yani x karenin katsayısı birden farklı olan durumlarda ikinci dereceden denklemin kökleri nasıl bulunur onu göstereceğiz soru üzerinde. İlk sorumuz 3x kare eksi 5x eksi 2 eşittir 0. X kareli kısmı 3x'e x. Sabit sayıyı da çarpanlarına ayıracağım. Eksi 2'ye artı 1 çarpımları eksi 2'yi veriyor. Çarpımları 3x kareyi veriyor. Bunu bulduktan sonra yapmamız gereken ortadaki ifadeyi elde etmek. Nasıl elde edeceğiz? Eksi 5x'i. Şu şekilde 3 çarpı eksi 2x eksi 5x'i verir. X çarpı artı 1 artı x'i verir. İkisinin 6x'i verir. İkisinin toplamı da gördüğünüz gibi eksi 5x'i veriyor arkadaşlar. Eksi 5x'i elde ettiysek yaptığımız işlem doğrudur. Daha sonra bu ifadeyi 3x artı 1 çarpı x eksi 2 biçiminde yazıyoruz. Yani okun gittiğiyle değil diğeriyle yazıyoruz arkadaşlar. Bu kısım önemli. Çözüm kümesi sorulmuş. Yapmamız gereken ayrı ayrı çarpanları sıfıra eşitlemek. 3x artı 1 eşittir sıfırdan 1'i karşıya attık. 3x eşittir eksi 1. Her iki tarafı 3'e böldük. X eşittir eksi 1 bölü 3. Burada da x eksi 2 eşittir sıfırdan 2'yi karşıya attık. X eşittir 2. Çözüm kümemiz eksi 1 bölü 3'e 2 olmuş oldu. Şimdi aynı şekilde 2x kare eksi 3x artı 1 eşittir 0. 2x'e x çarpımları 2x kareyi. Çarpımlar 1'i verecek ama şurada dikkat edin eksi 3 var. Eksi 1'e eksi 1 diyorum. Çarpımlar artı 1 olur. Şimdi eksi 3x elde edelim. 2x çarpı eksi 1 eksi 2x. X çarpı eksi 1 eksi 1x. Toplamda gördüğünüz gibi eksi 3x'i elde ettik. Şimdi 2x'i ok gitmeyen eksi 1 ile eşleştiriyorum. Zaten x de eksi 1 olduğu için bu soruda çok fark etmiyor. Ayrı ayrı sıfıra eşitliyorum. 2x eksi 1 eşittir sıfırdan eksi 1'i karşıya attık. 2x eşittir 1. X eşittir 1 bölü 2. X eksi 1 eşittir sıfırdan eksi 1'i karşıya attık. X eşittir 1. Çözüm kümemiz 1 bölü 2'ye 1 olmuş oldu. Devam ediyoruz arkadaşlar. 2x kare artı 8x artı 6 eşittir 0. 2x'e x çarpımları 2x kareye verdi. 3'e 2 desem çarpımları 6'yı veriyor. Artı olduğu için de buralara artı diyelim. Şöyle çarptığım zaman 6x olur. 2x çarpı 3 6x, x çarpı 2 2x, toplamda gördüğünüz gibi 8x'i elde ettik. Dolayısıyla 2x artı 2 okun gitmediğiyle yazıyorum. X artı 3 eşittir 0. Ayrı ayrı 0'a eşitlersem 2x artı 2 eşittir 0'dan 2'yi karşıya attık. 2x eşittir eksi 2. Her iki tarafı 2'ye bölersek x eksi 1. X artı 3 eşittir 0'dan 3'ü karşıya attık. X eşittir eksi 3. Çözüm kümemiz eksi 3 virgül eksi 1 olmuş oldu. Devam ediyoruz. 6x kare eksi 4x eksi 2 eşittir 0'dan 6x'e x desek, eksi 2'ye artı 1 desek, çarpımları 6x kare, toplamları eksi 2. Eksi 4x elde etmemiz lazım. Ona göre seçeceğimiz sayılara dikkat edelim. Şunu artı şunu eksi yaparsak daha doğru olacak. Şu şekilde çarptığımda eksi 6x. Bu şekilde çarptığımda artı 2x. Gördüğünüz gibi eksi 4x'i de elde etmiş olduk. Okun gitmediğiyle yazıyorum. Ok eksi 1'e gidiyor. Dolayısıyla artı 2 ile yazacağım. 6x artı 2 x eksi 1 şeklinde arkadaşlar. 0 eşitliyorum. 6x artı 2 eşittir 0'dan 2'yi karşıya attık. 6x eşittir eksi 2. Her iki tarafı 6'ya böldük. Sadeleşmiş hali eksi 1 bölü 3. X eksi 1 eşittir 0'dan 1'i karşıya attık. X eşittir 1 oldu. Çözüm kümemiz eksi 1 bölü 3'e 1 olmuş oldu. Evet arkadaşlar, son iki örneğimiz 10x kare artı 4x eksi 6 eşittir 0. 10x'e x çarpımları 10x kare. Eksi 6'ya artı 1 çarpımları eksi 6. Şimdi artı 4'ü elde edelim. Çarptığımız zaman 10x, çarptığımız zaman eksi 6x. Gördüğünüz gibi toplamı 4x'i verdi. Şimdi eşleştirmediğimle 10x'i eksi 6 ile x'i de artı 1 ile yazıyorum. Ayrı ayrı 0 eşitliyorum. 10x eksi 6 eşittir 0'dan 6'yı karşıya attık. 10x eşittir 6, 10'a böldük. 3 bölü 10, 2 ile sadeleştirirsek 3 bölü 5 olmuş oldu ilk x değerimiz. İkincisi x artı 1 eşittir 0'dan 1'i karşıya attık. X eşittir eksi 1. Eksi 1'e 3 bölü 5 çözüm kümemiz olmuş oldu. 3x kare eksi 11x artı 8 eşittir 0. 3x'e x eksi 8'e eksi 1 dersem çarpımları 3x kare çarpımları artı 8. Şöyle eşleştirsem olmaz. 24 olur. Şöyle çarptığım zaman eksi 3x şu şekilde eksi 8x toplamda eksi 11x'i elde ettik. Gördüğünüz gibi. Şimdi 3x eksi 8 X eksi 1 şeklinde yazıyorum. 3x eksi 8 eşittir 0'dan 8'i karşıya attık. 3x eşittir 8, x eşittir 8 bölü 3. X eksi 1 eşittir 0'dan x eşittir 1 oldu. Çözüm kümemiz 1,8 bölü 3 olmuş oldu. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basıp abone olmayı unutmayınız.